Merhabalar herkese. Bugün sizlerle beraber vatozların son durumunu göstereceğim. Şu şekilde. Şimdi şuradan başlayalım. Bir önceki videoda bahsetmiştim ama yine bir bu yansıma problemine bir çözüm yok. <laughs> Maalesef bulamadım. Şimdi şöyle başlayalım. Öncelikle lepistesler geldi. Şöyle gösterelim. Yani bunların ırkı neydi gerçekten hatırlamıyorum. Yani erkekler bu şekilde full gold gibi sarı ama full gold değiller. Yani galiba full gold değildi yani. Böyle şekilde iki dişi bir erkek. Burada şeyimiz var. Onun haricinde vatozlarda şöyle net diyelim. Yani bu takımdan hala bir şeyler bekliyoruz. Yani dişi küpe giriyor, çıkıyor, bir şeyler yapıyor. Ama artık bilmiyorum nasıl olacak, nasıl edecek. Şu şekilde küplerini falan değiştirdim zaten. Bu küpleri de hobihanemden almıştım. Gayet iyi. Herhangi bir sıkıntı yok. Yan akvaryumda burada da lepistesler var. Buraya da aldık. Şurada snake skinler var. Şöyle göstereyim. Gayet bunlar da güzel. Hoşuma gittiler. Bunlar bir de yavrulamış. Yani alalı o kadar vakit olmadı ama şöyle göstereyim. Bu vatoz yavruluğunun içine girmişler. Ya muhtemelen dişi şurada köşede bir yerde doğurdu. Yani böyle içine kaçmışlar. Dışarıda da var. Şurada gözüküyorlar. Herhangi bir yavru yemeye bir teşebbüs görmedim ben. Yani beraber mutlu mutlu geziniyorlar. Burada vatozlarda yine bir dip çekimi yapmıştım ama tam yapamamışım galiba. Vallahi erkek küpte duruyor. Dişi daha demin buralardaydı. Ama şu an nerede? Şöyle bir yandan bakalım. Yani dişi şu arkaya gitmiş. O arkada birazdan çıkar. Buradaki vatoz yavrularımız da bu şekilde oldu. Artık hangileri tül, hangileri düz belli olmaya başlıyor. Mesela bu tül. Onun haricinde şöyle bakalım. Şu yukarıda kabarcıklardan gözükmüyor ama yani aşağı yukarı bu boya yaklaştılar. Bakalım 2,5-3 santim olsun. İsteyen kişiler bana Instagram'dan ulaşabilir.
Buradaki dişi yani biraz bu tarafa gelse şurada kuyruğu gözüküyor ama yeniden yumurta toplamaya başlamış. Bir ay kadar sonra muhtemelen tekrardan yumurtlarlar. Burada shorts videosu olarak bir küp boşaltma videosu çekmiştim. Bu alttaki takım yani ben çok beklemiyordum ama yavru verdi. Şöyle göstereyim. Dişimiz burada. Yani şöyle gelse biraz o da yumurta toplamaya başlamış yeni yeni ama buradakiler biraz çekingen. Ya ben daha vermezler diye tahmin ediyordum ama yani verdiler, herhangi bir sıkıntı yok. Erkeğimiz küpte tutuyor. Yavrular bu şekilde. Bunlara bu file yavruluğu aldım. Yani diğer yavruluk akvaryuma falan kayıyordu. O yüzden çıkarttım onu. Dur bakalım netleyebilirsek eğer. Şöyle biraz netledi. Kapya biberi var. Kapya biberi içinden hiç çıkmıyor arkadaşlar. Sürekli tutuyorum ben. Yani kapya biberi şurada da bakayım, dip çekerken almıştım onu. Biber bozulmuyor arkadaşlar. Ben kaynatmadan veriyorum. Direkt biberin o iç kısmında bir zar oluyor. Onu ayırıyorum. Ondan sonra direkt veriyorum balıklara. Yani bitiresiye kadar duruyor arkadaşlar. Herhangi bir sorun olmuyor. Siz de verin yani. Şöyle. Ya şu lepistesler de ha doğurdu ha doğuracak. İkisi de aynı. Belki doğurmuşlardır, yemişlerdir. Herhangi bir fikrim yok. Ben bir bakındım da akvaryumda yavru göremedim. Belki videoda gözüküyordur, bilmiyorum. Böyle. Yani dip çekimi yaptım dedim ama çok rahatsız etmedim. Şu küpün arkasında falan pislikler varmış. Yani onlar bir dışarı çıktı falan. Şöyle gösterelim. Bir de büyük yavrularımıza geçelim. Onları da bir göstereyim. Vallahi arkadaşlar büyük yavrularımızın akvaryumu bu şekilde. Bir önceki videoda su gayet berraktı. Yani şu anda ben bir %50 su değiştirdim. Ama burada akvaryumda elmas salyangozları vardı. Ardından biz bir 4 gün evde yoktuk. Yani ondan sonra geldiğimizde baktım salyangozlar ters dönmüş, kapanmış. Su çok berbat olmuş. Sonra çıkarttım elma salyangozlarını. Ama artık su değiştiriyorum, şey yapıyorum. Yani bu olmuyor yani. Su berraklaşmıyor.
Bakalım buraya yeni bir set gelecek. Şu şekilde şurada bitkili akvaryum var da onu tam gösteremiyorum. Biraz göstermeyi denerim. Gelirse eğer direkt suyu çok aktarmayacağım. Direkt balıkları geçireceğim. O şekilde. Bunlar da maşallah büyüdüler. Bakalım ileride bunlar büyüsün. Kendime bunlardan çift yapacağım. Herhangi bir sorun, sıkıntı olmazsa. Burada karidesler de var ama hani karidesler, yani buradaki karidesler şöyle göstereyim. Burada bir tanesi var. Bu renksiz beyaz ama aralarında şeyler de var. Mavi olanlar, kırmızılar falan da var. Ha, şu an pek gözükmüyorlar ki zaten akvaryum direkt gözükmüyor yani. Zaten çekim kalitesi de pek iyi değil. Suda bulanık olunca gözükmüyor. Şu ufak yavruları gösterelim. Şuradaki şey daha iyi. Hem burada yansıma da olmuyor. Güzel bir görüntü var. Buradaki yavru sayısı güzel. Yukarıdakiler biraz az ama burada güzel sayıda yavrular var. Herhangi bir sorun yok. Bu şekilde şu akvaryumda da bu da su dinlendirme tankı. İçinde manga kökü falan var. Şuraya da bakalım bir çift bulabilirsem brokoli almaya çalışacağım. Ama brokoliyi biraz bulmak mesele. Yani fiyatları zaten çok uçuk. Çok fazla fiyat istiyorlar brokoli vatozlara. Bir de onun dışında kalitelisini de bulmak mesele. Yani bakalım artık hayırlısı nasıl olur bilmiyorum. Yani bu videoluk bu kadar diyelim. Bu şekilde son şuraya da gösterdim. Şurada şöyle lepistesler. Bu videoluk bu kadar diyelim. Daha şu an gösterebileceğim bir şey yok. Son durum bu şekilde. Yani erkeğimiz de çıkmış şöyle. Maşallah diyelim. Biraz netlerse eğer. Bu şekilde. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum atarsanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.